Sevgili 5. sınıf öğrencileri, hepinize merhabalar, sevgiler, selamlar. Ben Fulletan Hoca. Bugün Sosyal Bilgiler 1. dönem 2. yazılısına harika bir ön çalışma, hazırlık yapacağız. Tek bir amacımız var: sınavdan, yazılıdan 100 almak. Ben hazırım. Umarım sen de hazırsın. Duyamıyorum. Hazırım dediğini duyar gibiyim ama. Evet, hazırım dedin. O zaman haydi vakit kaybetmeden başlayalım. Sevgili canlar, senaryonun 6. senaryoya göre hazırlanmış bir sınav karşınızda. Tabii ki de senaryo 6'ya göre hazırlanmış olsa da soru tipleri ve soru çeşitliliği bakımından hemen hemen aynı düzeyde, aynı tarzda gelecektir. O yüzden sizler için verimli bir çalışma olacak bu video. Haydi bakalım ilk sorumuza adımızı soyadımızı da yazalım mı buraya? Yazalım. Recep Uğur sınava giriyor. Haydi bakalım. Tek bir amacımız var. Sınavdan 100 almak istiyoruz hocam. Aşağıda Erzurum'un göreceli konumunu tanımlarken kullanılabilecek unsurlar verilmiştir. Siz de her başlık için Erzurum'a ait örnekler yazınız diyor. Yani Erzurum biliyorsunuz Doğu Anadolu'da harika bir ilimiz. Dadaş şehri Erzurum. Bakalım komşu illerine. İlk olarak Ağrı'yı yazabiliriz değil mi? Ağrı, Ardahan, Muş, Bingöl, Kars, ondan sonra Artvin'i yazabiliriz yine. Doğu Karadeniz'de Artvin bölgesini yazabiliriz. Erzincan'ı yazabiliriz yine aynı şekilde. Şimdi Erzurum Doğu Anadolu'da yeryüzü şekilleri bakımından da çok zengin. Özellikle burada bizi karşılayacak neyimiz var? Palandöken Dağları, Palandöken Dağları ve ayrıca Erzurum Ovası'nı göreceğiz. Erzurum Ovası'nı göreceğiz yeryüzü şekillerinde. Su kaynaklarında özellikle nereye göreceğiz? Aras Nehri'ni, Aras Nehri ve Karasu'yu göreceğiz. Su kaynakları bakımından da önemli bir şehrimiz. Tarihi mekanlarda Çifte Minareli Medrese, Çifte Minareli Medrese ve neyi söyleyebiliriz? Yine Ulu Camii'yi, Ulu Camii'yi söyleyebiliriz. Yakutiye Medresesi de, Yakutiye Medresesi de yine cevaplarımıza girebilir. Doğal güzellikleri çok önemli. Zaten yukarıda da yazdık. Palandöken dağlarında neyimiz var? Kayak merkezlerimiz var. Turistik de bir bölge. Kayak merkezi var. Yine ayrıca Tortum Şelalesi de, Tortum Şelalesi bize bu soruda yardımcı olacak. Tortum Şelalesi de gayet güzel bir doğal güzelliğimiz olacak. Peki ikinci soruya geçebiliriz artık. İkinci soruda Türkiye siyasi haritası ile Türkiye fiziki haritası arasındaki farkı sormuş bize. Birkaç cümleyle açıklayacağız. Arkadaşlar, siyasi harita ve fiziki haritayı ayıran şey doğa. Yani siyasi harita dediğimiz zaman bakın siyasi haritayı yazıyorum. Bakın siyasi harita bir yerdeki İlin, il, ilçe veya ülkenin sınırlarını gösterir arkadaşlar. Sınırlarını belirtir diyelim. Belirtir. Belirtir. Ancak fiziki harita bunun tam tersine bir yerdeki doğa veya doğal unsurları belirtir. Mesela dağları görürüz orada. Ondan sonra ovaları görürüz, platoları görürüz, akarsu kaynaklarını görürüz. Yani fiziki harita biraz daha neye dayalı olacak sevgili dostum? Doğal kaynaklarımıza, doğal unsurlara bağlı olarak ele alacağımız harita biçimleri olacak. Siyasi harita il, ilçe, ülke sınırlarını gösterirken fiziki harita biraz daha doğal unsurlardan bize bahsetmiş olacak. Dağları görebiliriz, ovalara ulaşabiliriz, plato bölgelerine ve akarsu kaynaklarına ulaşabiliriz sevgili canlar diyelim ve tam gaz devam edelim. Üçüncü ve dördüncü soru bir metne bağlı soru sorulmuş burada. Evet, üçüncü metinde diyor ki, üçüncü soruda metinde doğal ve beşeri çevre unsurlarından hangilerine yer verilmiştir? Peki doğal ve beşeri çevre unsurları ne demekti hocam? Doğal unsur doğada kendiliğinden meydana gelmiş şeylere doğal unsur diyoruz. Peki beşeri unsur insan tarafından yapılmış şeylere de beşeri çevre diyeceğiz. Bakalım şimdi metnimizi okuyarak ve buradaki metinde hemen yazalım. Şimdi Erzurum yaylaları diyor. Bakın yayla dediğimiz zaman doğal unsur diyeceğiz. Doğal çevreye yazabiliriz. Yaylalarımız var, Erzurum yaylaları. Bakın her sabah sürüsünü otlatmaya çıkarken etrafındaki dağlara, uzak ovalara hırçın akan akarsu. Bak peş peşe doğal çevreyi söylemiş. Yayladan sonra dağları yazabiliriz buraya. Sonra ovaları yazabiliriz. Sonra akarsuyu yazabiliriz değil mi? Evet. Bakıp yılların şehri nasıl değiştirdiğini düşündü. Gençliğinde bu topraklar daha doğal, kışlar daha sert. Çayırlar, bak yine doğal çevre. Çayırlar diyor. Çayırlar daha gür görünüyordu. Şimdi ise yeni açılan sulama kanalları. Sulama kanalları insan tarafından yapılıyor. İnsan tarafından yapılan her şey beşeri çevre unsuru. O zaman sulama kanallarını beşeri çevreye yazabilirim. Sulama kanalları. Bakalım devam ettiğim zaman tarlalar suya kavuşmuş. Köyün yakınında kendi halinde akan derenin önünde kocaman bir baraj kurulmuş. Baraj kurulmuş diyor. O zaman kim tarafından kurulacak? İnsan tarafından. O zaman barajları beşeri çevre unsuruna yazabiliriz. Baraj yazabilirim. Evet, köyün etrafı başka bir renge dönüşmüştü diyor. Çoban şehre her indiğinde aynı değişimi hissederdi. Eskiden at arabalarının geçtiği sokaklarda artık elektrikli arabalar. Bak elektrikli araba kim tarafından yapılıyor? Yine beşeri yani insan tarafından yapılıyor. O zaman elektrikli arabaları örnek verebiliriz. Elektrikli arabaları buraya yazabiliriz. Sonra bakın üniversite diyor. Üniversiteler de yine beşeri çevre yani insan tarafından yapılan binalar, yapılardı. Üniversiteyi örnek verebiliriz. Üniversiteye örnek verebiliriz. Turistler dolaşıyordu. Medreselerin, hanların, bedestenler, bakın bunlar hepsi yine Beşeri çevre unsuru olacak. Erzurum'un yanında modern binalar, bakın yine binaları beşeri çevreye yazabiliriz. Yoğun bir şehir hayatı eklenmişti. Dağların sessizliğinde yılların izini taşıyan çoban hem doğal çevrenin hem de insanların zamana nasıl değiştiğini görür ve Erzurum'un her haliyle aynı ruhu taşıdığını düşünerek gülümserdi. Yani anlayacağınız zaman içinde Erzurum'un doğal kaynakları veya doğal unsurları değişerek biraz daha beşerileşmiş, binalar yapılmış, üniversiteler gelmiş, elektrikli arabalar gelmiş, barajlar yapılmış. O zaman Erzurum değişmeye başlamış diyeceğiz. Evet, dördüncü soruda yaşlı çobanın doğal ve beşeri çevrede gözlemlediği değişimin sebepleri neler olabilir diyor. Arkadaşlar bakın, nüfus artarsa çevre değişir. O zaman biz bunu yazabiliriz. Nüfus artmış. Nüfus artışı örnek verilebilir. Nüfus artışı. Bakın elektrikli araba diyor. O zaman teknolojik gelişmeler etkilemiş. Teknolojik gelişmeler etkilemiş mi? Evet, gelişmeler etkilemiş. Bakın tarım faaliyetleri, sulama kanalları olmuş. O zaman tarım faaliyetleri gelişmiş. Tarım faaliyetlerinin gelişmesi sulama kanallarına sebep olmuş. Gelişmesi diyeceğiz. Bakın yine yüksek binaların, yüksek üniversitelerin, yapıların olması şehirleşmeyi getirmiş diyeceğiz. Şehirleşme etkisi bahsedeceğiz burada. Evet, bunlar doğal ve beşeri çevredeki değişimlere sebep olacaktır diyeceğiz. Beşinci soruya geldiğimizde erozyon, kuraklık, madencilik ve yeraltı sularının aşırı kullanımına kaynaklanan ve toprağın çökmesi sonucunda oluşan, ortaya çıkan bir afettir. Bakın toprağın çökmesiyle derin çukurlar ortaya çıkıyor. Düşündünüz mü? Cevabı buldunuz mu? Hadi bakalım cevaplayalım. Bu afetimizin ismine obruk diyeceğiz değil mi? Obruk. Yani toprağın çökmesiyle oluşan derin çukurlara obruk diyorduk. Hatırlamakta fayda var, bilmekte fayda var. Belki sınavınızda yazılıda hocanız, öğretmeniniz size soracaktır. Evet, 6. soruya baktığımızda doğal afetlere karşı alabileceğiniz bireysel tedbirler sormuş. Biliyorsunuz ki Türkiye'de doğal afet bitmiyor. Depremi bitmez, erozyonu bitmez, çığ bitmez, şunu bitmez, bunu bitmez. Çünkü Türkiye'nin birçok açıdan doğal ortamı var. Yani depreme de uygun bir ortam, erozyona da uygun bir ortamı var. Her yönden afetlerle karşı karşıya kalabiliyoruz. Peki bu doğal afetlere karşı alabileceğimiz bireysel önlemler sormuş. Tabii ki de afetler karşısında depreme yönelik afet çantası hazırlayabiliriz değil mi? Afet çantası hazırlayabiliriz. Ardından afetler öncesinde afet planı yapabiliriz. Yani afet olursa ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Değil mi? Afet planı yapmamız gerekiyor. Afet planı yapmalıyız. Ayrıca binalar sağlam mı değil mi diye bir kontrol edelim. O zaman binaların Binaların ya da yapıların diyelim, yapıların sağlamlığı kontrol edilmeli diyelim. Kontrol edilmeli. Evet. Bunlar da bizim afetlere karşı alacağımız önlemler, etkili önlemler olacaktır. Bakın önlemin küçüğü büyüğü olmaz. Önlemi almakta fayda var. Evet, 7. soruda aşağıda haritada numaralanmış komşu ülkelerin isimlerini ve başkentlerini yazınız diyor. Yani Türkiye'nin komşularını, başkentlerini yazalım. Haydi bakalım. 1. Ne yazacağız? Bakın şu bölgede hangi devlet var? Yunanistan. Yunanistan'ın başkenti Atina değil mi? Atina'yı yazacağız. Bakın şu gördüğünüz yerde Bulgaristan var. Bulgaristan'ın başkenti neresi? Sofya değil mi? 3. Burada hangi devlet var? Gürcistan var değil mi gençler? Gürcistan. Peki buranın başkenti Tiflis dediğini duyar gibiyim. Evet, Tiflis Gürcistan'ın başkenti. 4'te hangi ülke var? Ermenistan var değil mi? Ermenistan var. Peki Ermenistan'ın başkenti Erivan değil mi? Erivan dediğini ben de duyuyorum. Merak etme. Sakin. Erivan dediğini duyuyorum. Evet. 5. Bak burada küçücük bir komşu ülkemiz var. Komşu sınırımız var daha doğrusu. Neresi burası? Nahçıvan değil mi? Nahçıvan Azerbaycan'a bağlı bir bölge. Azerbaycan diyelim o zaman. 5'e Azerbaycan'ın başkenti neresi peki hocam? Hocam Bakü, Bakü diyorsun. Evet duydum, merak etme. Azerbaycan'ın başkenti Bakü. 6'ya baktığımız zaman İran'ı görüyoruz. İran'ın başkenti Tahran. Tahran diyeceğiz. 7'ye baktığımızda Irak bizi karşılıyor 7'de. Peki İran başkenti Bağdat diyeceğiz. Bağdat da çok güzel eski medeniyetlerin medeniyet bölgelerinden bir tanesiydi. 8'de hangi devlet var? Hangi ülke var? Tabii ki de Suriye var arkadaşlar. Suriye'nin başkenti Şam diyeceğiz ve geçeceğiz. Gelelim artık son sorumuza. Bakın ülkemize kara sınırı olan komşu ülkelerden hangisiyle daha güçlü bağlar kurmamız beklenir diyor. Yani bakın bunlar kara sınırları olduğu devletler. Bak bunlar 3, 4, 5, 6. Bakın burada Yunanistan var, burada Bulgaristan var, Gürcistan var, Azerbaycan, Ermenistan, Azerbaycan, İran, Irak ve Suriye. Bunlardan hangisiyle daha güçlü bağlar kurmamız bekleniyor diyor. Tabii ki de burada bize çok önemli bir devlet cevap verecek. Neresi? Azerbaycan. Azerbaycan cevabı doğru olacak bu soruda. Azerbaycan biliyorsunuz iki devlet bir millet dediğimiz komşu ülkemizdir. Yani biz evet iki farklı ülke olsak da, iki farklı devlet çatısı altında olsak da aslında tarihimiz bakımından, tarihimiz bakımından, kültürümüz bakımından, ondan sonra dilimiz bakımından, bakın dilimiz bakımından, yine soy durumu itibariyle, soy durumu itibariyle ortağız, değil mi? Ortaktır Azerbaycan'la. O yüzden Azerbaycan'la güçlü ilişkiler kurmamız, güçlü ilişkiler kurmamız beklenir diyeceğiz. Beklenir diyeceğiz ve sınavdan 100 alacağız. Değil mi gençler? Bu soruyu da doğru bir şekilde cevaplamış olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili beşler, başarılar diliyorum. Sınavlarınız, notlarınız açıklandıktan sonra bu videonun altına mutlaka kaç aldığınızı yazın. Merakla bekliyorum. Sevgiler, başarılar diliyorum.